Değerli dostlar, bugün size parfümler ve vücut losyonlarıyla ilgili çok önemli bir bilimsel uyarıdan bahsedeceğim. Sevdiğimiz kokuların çoğu sadece güzel bir iz bırakmıyor. Aynı zamanda cildimizin doğal savunma bariyerini sessizce zayıflatıyor. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki parfümlerin ve kokulu kozmetiklerin içindeki kimyasallar cildin kendi kendini koruyan lipid tabakasını bozuyor. Bu koruyucu alan zarar gördüğünde serbest radikallerin ve hava kirliliğinin hücrelere verdiği zarar artıyor. Peki sonuç ne oluyor? Bu görünmez kalkan zayıfladığında DNA hasarı yükseliyor. Uzun vadede cilt yaşlanması hızlanıyor ve bazı bireylerde cilt kanseri riskinin artabileceğine dair bulgular var. Yani güzel bir koku uğruna vücudumuzun en büyük ve en kritik organı olan cildimizi savunmasız bırakıyoruz. Eğer daha sağlıklı bir cilt istiyorsak kokusuz ve temiz içerikli ürünleri tercih etmek en güçlü korunma yöntemlerinden biridir.